Hocam Cumhurbaşkanı Erdoğan e, emekliler için yüzde beşlik bir artış e, olacağını söyledi emekli maaşlarında. En düşük ma- emekli maaşı da bu.
beş oranında açıklanan S S K, Bağkur ve memur emeklilerine yönelik olan zammı sonradan yüzde otuza çıkarıldı. Şu anda emekli zammı ile ilgili yasa zaten meclisten çıkmadı. Ee, daha fazla artırması söz konusu olabilir. Örneğin en düşük emekli maaşları on bin T L diye açıklandı. Hükümet isterse bunu elbette ki daha yüksek. Şu anda mecliste mini torba kanun dediğimiz yeni bir torba kanun bulunmakta ve bu torba yasa halen e, Millet Meclisi komisyonlarında işlem görmekte. Bu mini torba kanunu ise işverenlere ve işyerlerine destek torbası olarak adlandırabiliriz. Zira on maddeden oluşan bu mini torba kanunda özellikle istihdamın korunması, işsizliğin azaltılması ve hükümetin yeni uygulamaya koyduğu ekonomi programı çerçevesinde iki bin yirmi dört yılında ekonominin daralması da öngörüldüğünden bu anlamda işsizliğin bertaraf edilmesi için işverenlere teşvik ve desteklerin verilmesi öngörülmekte. on maddeye baktığımız zaman özellikle işverenlerimizin uzun süredir beklediği otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihinde geçerlilik süresi dolan genç, kadın ve mesleki eğitim görenlere yönelik teşvik süresinin uzatılıp uzatılmayacağıyla ilgili beklentiler vardı. Zira bu teşvik son derece önemliydi. Bu teşviğin en önemli özelliği tecrübesiz gençlerin iş bulma olanaklarına kavuşması, yine kadınların daha kolay iş bulmalarını sağlamaya yönelik, yine kaliteli iş gücünün, daha doğrusu kalifiye iş gücünün artırılmasına yönelik bir teşviktir. Bu teşvik halen Sosyal Güvenlik Kurumu aracılığıyla uygulanmakta olan on yedi teşvik içerisinde en cazip olan teşviklerden biridir. Zira bu teşvikle, e, çalışanların ücretleri ne kadar olursa olsun tavandan bile teşvik sağlanmakta ve işverenlerin işçiler için kuruma ödemiş oldukları işveren hissesinin tamamından faydalanmaları söz konusu.
Dolayısıyla bu teşvik otuz bir on iki iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatılacak. Akabinde Cumhurbaşkanımıza yetki verilmekte, bir yıl daha uzatılması söz konusu olabilecek. Bu anlamda mini torbada en önemli düzenlemelerden biri olan bu teşvik süresi üç yıl, yani orta vadeli program süresince uygulanması söz konusu olabilecek. Yine e, torba yasada yer alan bu düzenlemelerden biri de asgari ücret desteği. Asgari ücret desteği iki bin on altı yılından beri e, değişik oranlarda uygulanmıştır. Asgari ücretin brüt yirmi bin T L'ye çıkarmasıyla birlikte artan işveren maliyetlerinin hafifletilmesi ve istihdamın korunması amacıyla halen genel olarak hangi sektörde olursa olsun, işçi sayısı ne olursa olsun bütün iş yerlerini kapsayan asgari ücret, asgari ücret desteği beş yüz T L'den yedi yüz T L'ye çıkarılması söz konusu. Yine e, sendikalı işçiler için ise bu oranın daha yüksek bir şekilde uygulanması söz konusu olacak. Asgari ücret desteğinde sektör ayrımı olmayacak. Ayrıca burada öngörülen şartlar sahte sigortalı çalıştırılmaması, kaçak sigortalı çalıştırılmaması ve S G K'ya olan yükümlülüklerin zamanında yerine getirilmesi, prim borcunun ve diğer borçların da ödenmiş olması şartlarıyla işverenler faydalanabilecek. Torba yasada öngörülen diğer bir düzenleme ise kısa çalışma uygulamasıyla ilgilidir. Pandemi döneminde hayati öneme sahip olan kısa çalışma ödeneği önümüzdeki süreçte Allah e, gecinden versin deprem, pandemi veya salgın gibi e, risklere karşı daha uygulanabilir ve şartların daha da kolaylaştırılarak uygulanmasına yönelik düzenlemeler yapılmakta. Dolayısıyla salgınlarla ilgili ayrıca bir düzenleme yapılması söz konusu. Halen işçinin kısa çalışma ödeneğinden faydalanması için gerekli olan altı yüz gün prim koşulu dört yüz elli güne kadar indirilmesi ve dolayısıyla bu uygulamadan faydalanmanın kolaylaştırılması öngörülmektedir. Yine torba yasaya baktığımız zaman iş sağlığı, iş güvenliği ile ilgili yeni düzenlemelerin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bu düzenlemeler daha çok spesifik nitelikte, mahkeme kararlarında öngörülen değişikliklerin mevzuata uyarlanmasıyla ilgili değişiklikler olduğunu söyleyebiliriz. Yine torba yasada dokuzuncu maddenin boş bırakıldığını keza Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu yedi bin beş yüz altında olan emeklilere verilecek olan hazine desteği ve yine beş puan destekle ilgili e, düzenlemenin de bu mini torbanın içerisinde yer verilmesi öngörülmekte. Bunun dışında e, özellikle vatandaşlarımızın çok acil bir şekilde beklediği düzenlemelerin bu mini torba yasada yer almasını beklememekteyiz. Zira bu torba yasanın e, acil konuların hem uzatmayla ilgili hem de emeklilerin maaşlarını ivedi olarak almaları için bu Ocak ayı içerisinde çıkmasını öngörmekteyiz. Önümüzdeki süreçte özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımız vermiş olduğu vaatlerden bir milyona yakın küçük esnafımızı ilgilendiren Bağkur prim eşitlemesiyle ilgili bir düzenlemenin de Şubat ayı içerisinde gelmesini beklemekteyiz. Zira bununla ilgili çalışmalar olduğunu biliyoruz ve bu çalışmayla birlikte kasap, bakkal, terzi, metal eşya üreticisi gibi bütün küçük esnafların faydalanması söz konusu olacak. Bağkur prim eşitlemesinin yürürlüğe girmesiyle birlikte dokuz bin gün olan prim yedi bin iki yüz güne düşecek. Bu bağlamda beş yıl erken emeklilik de söz konusu olabilecektir. Dolayısıyla Şubat ayında çalışanlara yönelik seçim vaatlerinin yerine getirilmesine yönelik olarak bir torba yasanın gündeme gelmesi halinde öncelikli olarak Bağkurların rahatlatmasına yönelik bu düzenlemenin yer almasını beklemekteyiz. Yine önümüzdeki süreçte bir torba kanun çıkarılması halinde ev hanımlarına verilen sözlerin ifasına yönelik bir düzenlemeyi de beklemekteyiz. Zira ev hanımları için de acil düzenleme yapılması gerekiyor. Bilindiği üzere ev hanımları kendi primlerini zaten kendilerine ödemektedir. Aralık ayında dört bin iki yüz doksan üç T L aylık prim ödeyen ev hanımları asgari ücrete gelen zamla birlikte artık altı bin dört yüz T L prim ödemek zorunda kaldılar. Bu anlamda ev hanımlarının asgari ücretin artışıyla birlikte yüzde elli oranında daha fazla prim ödemeleri söz konusu oldu. Buna yönelik de çalışmaların olmasını beklemekteyiz. Dolayısıyla ev hanımlarına yönelik e, yeni bir torba yasada düzenleme olması halinde ev hanımlarının altı bin dört yüz T L olan prim yükünün her ay iki bin yüz otuz üç T L'sinin devlet tarafından karşılanması söz konusu olacak. Bu anlamda ev hanımları altı bin dört yüz T L yerine dört bin iki yüz altmış yedi T L prim ödemiş olacaktır. Bir torba yasada en acil konulardan biri devlet memurlarımızla ilgilidir.
dört yüz yetmiş bin kişiye yakın halen çalışan birinci derecede yer alan memurlarımız ve yine emekli olan birinci derecedeki memurlarımızın faydalanması için verilen üç bin altı yüz ek gösterge ile ilgili vaatlerin ifasına yönelik bir düzenleme beklenmektedir.